Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Minecraft oynayacağız. Hadi isterseniz hemen geçelim yani, dur. Taş kazma için bir yerden inmem lazım.
Ya elma elma. Yayla elmasından gerizekalı.
Evet. O madene girek. Maden. O love. Kır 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 kır. Kömür lazım olur. Lav var. Demir bulursa çok güzel. Demir bulursa çok güzel. Demir olursa çok güzel. Lav bulduk. Evet, eşya mı? İnşallah güzel video olur. O demir buldum. Demir buldum. Oha, Enderman. Allah. Aha, öldürdü. Neyse ki yerini biliyoruz ya. Öldürdü ama ya. Vadi biliyoruz ya. Burada burasıydı. Neyse oraya gitmeyek. Taş. Tamam. Bunları hemen eritmek istiyorum. Cam. Hemen bunu eriteyim. Erit. Cam al. Koy koy. Koy koy. Biraz daha cam pişirek. Olta tutmak için farm yapacağım. Tutmak için. Biliyorum bir tane farm var. Demir lazım ya. Demir orada vardı. Demir orada var. Demir alabiliriz bak. Madende. Aşağıdan mı gitsek? Buradan. Yok, buradan gidilmez. Buradan gideceğim. Hadi. Aha, köylü zombi. Köylü zombi mi? Zombi. Tek attık. Demir var ha orada. Al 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 al. Al, lazım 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 lazım.
Lav da var. Kova yapar lav alırız. 6. gün, 7. gündeyiz. Eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar 10 like atmanız lazım. 10 like. Bu serinin gelmesini istiyorsanız deli bir like atmanızı bekliyorum. 10 da olur, 15 de olur. 10 da olur, 15 de olur. 5 de olur. Like atmanızı bekliyorum. Nereye gideceğiz lan? Buradan. Buradan gideceğiz. Buradan gideceğiz. Hızlı başladık. Niye kasıyor onu da anlamadım. Çarkı düşürdüm. Herhalde. Bilmiyorum da. Hemen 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 evin içine gir. Hah, girdik. Hemen bir tane daha ocak yapacağım. İnşallah taş bitmediyse diyecektim. Bitmiş. Bir tane daha ocak yapacağım da nasıl yapacağım ki? Neyse, bunu eritek. Bunu bırak. Bunu koy. Buraya koy. Koy koy koy. Hadi tamamlayak abi ya, tamamlayak. Yanlış oldu. Tamam. Şimdiki erisin. Erisin, buraya bir tane balık farmı yapacağım. Balık farmı olacak. Otomatik. Otomatik balık farmı yapacağım. Açık olsun hava. Bakın ağaçlarımız büyüyor. Çok iyi. Tamam. Hadi oldu mu? Oldu. Kum devam etsin. 2, 3 tane, 5 tane yapacağım. Gerek olur. Kova yapacağım. Kova çok gerek. Hah, su alacağım. Öldür müyüz acaba ya? Ölmeyiz. Tamam. Tamam ki. Tamam ki. Bu arada Java'dan oynuyorum arkadaşlar. Java Launcher'da. Onunla oynuyorum. Şimdi nereye yapsak? Balık farmı.
Ha bunu şey çit. Böyle değil. Bir tane bundan. Hemen buradan aratayım da. Ha, bir tane bundan. Tamam. Nereye yapsak? Buraya, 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 buraya. Ha, su gelecek. Ha, otomatik farm oldu, dur. Otomatik farm yaptık da. Otomatik farm yaptık. Birazcık daha su getireceğim. Mekan yapabiliriz aslında buraya. Sınırsız su yapacağım. Buraya sınırsız su. Ha, bunu alın. Tamam. Bu bana dursun da. Gelince almazsın. Şimdik. Deniyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın şimdi nasıl tutacağınızı göstereceğim. Gelsin. Bir 10 saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 28, 29, 30, 31 bekliyoruz. 32, 33, 34, 35. 35 saniyede geliyor. Artık balık farmımız da var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aha! Eğer çıktı. Oha! Oha! Hep 30 saniyede geldi bak. İyi, ben otomatik balık farmı da yaparım. İyice bakın bak, balon çıkarsa. Bakalım.
İyice bakıyoruz. İkinci balığımız. Son şey tutayım. 4 level olarak. Eğer çıktı, eğere basıp kullanabiliriz. Bakalım. Oo, bir tane daha. Son bir tane daha. Büyü masası çıksın lan. Büyü masası. Büyü masası çıksın. Hadi. Büyü masası. Hadi. Hızlı gelmez bak. 35 saniyeden yüksek gelmesi lazım. Bekletiyorum da. 35'e geçti. Neyse böyle yani. Bir tane tutacağım. Canım çekti bir tane daha. Dur. Son. Son. Bekleyin. Aha, kemik çıktı. Bir tane daha. Aslında otomatik AFK farmı da yapabiliriz de. Otomatik AFK farmı yaptık da. Onu ileri zamana yaparız ya. Kemik çıktı. 5 tane balık. Bir tane yer. Bir tane şişme balık. Güzel. Bir tane elmas ver. Hadi hadi. 3, 6, 9, 10. Ha, şey verdi. Çin somon balığıyla balık. Bu son arkadaşlar. Bunu yapayım. Devam edeceğiz. Keserim zaten burayı. Hadi. Çok uzun sürdü. Neyse. Bunlar da dursun. Eğer kalsın, eğer alayım ya. Gerek olur eğer. Şimdi arkadaş otomatik farmımızı da yaptık. AFK farmımızı da yaptık. Şimdi tarlayı biraz genişleteceğim ya da taş kassak. Taş farmı da yapabilirim buraya aslında. Ona göre oda ayarlamam lazım. Nereden başlasak?
Üst kat mı çeksek? Yok, alt kat. Alt kat. Allah, alt kat da şeymiş. Delik. Düzgün yere yapmadık ya ve hızlı yapmak istedik. 8. gündeyiz. Ha, buraya bak, olabilir aslında. Ya da bunu da toplayalım, dur. Oh. Kamış farmımız büyüdü. Oo, köylü geldi. Tüccar geldi. Lamanın kuyruğu, dur. Şşt, tüccar kardeş. Alırım. Seni de alayım. Seni de alırım. Ha. Oo, 20 zümrüt. Seni de saklayacağım, dur. Gel buyur. 20 zümrüt epeksi kazma. Bunları da koy. Koyma. Dursun, zırh yapacağım kendime. Bu deri vardı zaten burada da. Zırh, zırh, zırh. Tüccar. Gel. Seni öldüreceğim. Odunların hepsini kazdık. Ha, birkaç tanesi kaldı ama. Buraya düzleyek ya. Dur dur, boş durmuyor. Buraya düzleyek. Kürek yapayım ben. Dur, kürek. Kürek yapayım. İki tane yapacağım. Kürek. Hadi bakalım. Biraz etraf düzenleyek ya. Etraf biraz düzenleyek ya. Düzenlemek iyi, çevre düzenlemesi. Çevre düzenleyelim arkadaşlar. Lütfen.
Hemen kasmaması için. Hava durumu açık. Saat gündüz. Gündüz. Düşse de kalkar gibiyim. Hadi bakalım. Hızlı hızlı geçirim arkadaşlar buraya. Editleriz zaten ya. Siz sakin olun. Bunu buraya koy. Bunu, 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 bunu kapat. Böyle yapacağız. Burayı da halledek. Sonra videomuzun sonuna gerek. Buraya kamış farmı yapacağım ya. Öyle bir şey düşünüyorum.
Hah, düzgün oldu ya. Bunu böyle yap. Böyle böyle. Böyle. Böyle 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 böyle. Her yeri delip deşiyorum ya. Hı, düz oldu. Evet, oldu dümdüz. Buraya da kırak. Buraya da buraya. Editleyeceğiz arkadaşlar zaten. Hızlı geçeceğiz.
Yani birazcık düz oldu. Tamam, güzel. Neyse arkadaşlar, bu kadar olsun. Hemen de kendim de göstereyim. Dur bir dakika. Olmadı. Bu videoda bu kadar olsun. Ben izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.